Bir kuru yemişçi 15 TL'den aldığı kabuklu fındıkları ayıklayıp kavurup kilogramını 36 TL'den satmıştır. Fındıklar ayıklanıp kavrulunca %25 fire verdiğine göre kuru yemişçinin karı yüzde kaçtır? Şimdi önce ben burada 100 kilo kabuklu fındık alsam ne olur? 100 çarpı 15 olur değil mi? 100 çarpı 15 olur ilk başta. Ne eder bu? 1500 TL. Ben 1500 TL alıyorum. Alış diyorum. Tamam. Sonra diyor ki bak satarken diyor %25 fire veriyor. Ne olur bu %25 fire verirse 75 kilo olur. 100 kilodan 25 fire verirse 75 çarpı diyorum. Ne olacak burada? Kaç liradan satıyor? 36 liradan satıyor. 36 lira. O zaman 75 ile ben 36'yı çarptığım zaman ne oluyor? 2700 TL eder bu. 2700 TL. Bu da ne? Satış. Şimdi ben diyorum ki bana diyor ki kuru yemişçinin karı yüzde kaçtır? Benim karım bak 1500 TL'de ne oldu? 1500 TL'de benim karım 1200 TL oldu. Çünkü 1500 bak 2700 benim ne oldu? Satış fiyatım. Satış fiyatından alış fiyatını çıkarırsan ne yaparsın? Karı bulursun. Nedir? 1200. O zaman ben 1500 TL'de 1200 kar ettiysem diyorum. Yüzde kaç kar ederim? 1500 çarpı A eşittir 1200 çarpı 100 diyorum. Mesela şu 2 0 gitsin. Buradan da bu 2 0 gitsin. Sonra 15'i 3'e böleyim 5. 12'yi 3'e böleyim 4. Şu 5'i buradan götüreyim. Burada da 20 kalsın. Ne oldu? A eşittir 20 çarpı 4 kaldı. Buradan nedir? 80. O zaman 80 hangi şıkta? Denizli şıkkında. 16. sorunun cevabı da Denizli.